Selamlar değerli arkadaşlar. Şimdi siz İngilizce pratiğinizi yakalamak için diziler izliyorsunuz biliyorum. Walking Dead izliyorsunuz, Friends izliyorsunuz, işte Breaking Bad izliyorsunuz. Farklı farklı diziler izliyorsunuz. Özellikle American Series dediğimiz. Bunlara bakıyorsunuz. İngilizce pratiğimi geliştireyim, hani kendime bir şeyler katayım anlamında bu tür atılımları yapıyorsunuz. Peki şöyle, yani bu konuşulan diyalogların hepsine hakim misiniz? Yani hakim olan da olabilir, olmayan da olabilir ama hakim olamayan kişi sayısı biraz daha fazla. Şöyle düşündüm. Bir tane dizi alalım. Bu dizide konuşulan bütün diyalogları ben sizlere gramatik özellikleriyle birlikte anlatayım. Bunun tensini anlatayım. Özel kısaltmaları anlatayım. Ne konuşuyorlarsa. Özel kelimeleri anlatayım. Günlük hayatta kullanılan yine işte collocations dediğimiz ya da phrasal verbs'ler dediğimiz bu söz dizimleri ya da işte deyimleri anlatayım. Ne dersiniz? Böyle bir kurs gerçekleştirelim mi? Özellikle Friends dizisi buna çok uygun. İngilizceyi günlük konuşmalarda öğrenmek isteyen arkadaşlar için çok sıklıkla önerilir zaten bu dizi. bin dokuz yüz doksan dört yapımı, çok açık seçik günlük İngilizce konuşuyorlar. Bunu bir kursa dönüştürmek istiyorum. Şöyle, zaten YouTube kanalımızda bunun birkaç prototipini, örneğini yapmıştım ben. Truva filmiyle birlikte birkaç bölüm çekmiştim. Family Guys'ı sizler için burada birkaç bölümle birlikte konu almıştım. Ona benzer ve ondan daha detaylı bir içerikle birlikte Friends dizisini kursa dönüştürme kararı aldım arkadaşlar. Ya bu şöyle olacaktır. Birkaç sezonla birlikte bu kursu tamamlayacağız. Bu işte otuz ila elli saat arasında bir dilimde bir kurs gerçekleştirilebilir. Bu tabii ki bizim burada vereceğimiz hıza bağlı arkadaşlar. Birinci sezon birinci bölümüyle birlikte başlayacağız. Artık gidebildiğimiz kadar burada gideceğiz arkadaşlar. Verdiğimiz işte saat süre dilimleriyle birlikte bakalım bunu, bu kursu gerçekleştirmeye çalışacağız. Hem burada Friends dizisini iyi bir burada geri dönüşle birlikte elde edersek yine ikinci, üçüncü dizileri de burada kurs yapma olasılığımız daha çok artar tabii arkadaşlar. Yani işte Walking Dead olabilir, Breaking Bad olabilir, işte Game of Thrones olabilir. Günlük hayatta kullanılabilecek hani İngilizce kalıplar bu dizilerde yer alıyorsa tabii dizi yapma olasılığımız, işte burada kursları gerçekleştirme olasılığımız artıyor arkadaşlar. Evet, birinci bölümle birlikte şimdi başlayalım. Bakalım diyaloglar nasıl gerçekleşiyor ve nasıl çevirmemiz gerekiyor. Başlıyoruz. Dizinin giriş müziğini sadece bu bölüme has bir şekilde açmak istiyorum arkadaşlar. Daha sonraki bölümlerde açmayacağım. Sadece bu bölüme özel olacaktır bu. Şimdi bölümün müziğiyle birlikte başlayalım. Giriş müziğiyle birlikte sonra çevirilere hemen geçelim.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you. When the rain starts to pour, I'll be there for you. Like I've been there before. I'll be there for you. 'Cause you're there for me.
Evet, bölümümüz başlıyor.
There's nothing to tell. It's just some guy I work with.
Şöyle bir kere telaffuz etsin arkadaşlar. Biz bir tane çeviri yapalım. Sonra bir kere daha bunu telaffuz ettiririz. Evet, there is nothing to tell. Şöyle bir kalıp vardı günlük hayatta. E, söyleyecek hiçbir şey yok. Söyleyecek, yapacak hiçbir şey yok. Anlatacak hiçbir şey yok. Şekillerinde zaten biz Türkçe'de de bunu kullanıyoruz. İşte İngilizce'de de bunu genellikle bu şekilde veriyorlar. There is nothing. Bakın, hiçbir şey yok. To tell. Ardından zaten belgisiz zamirlerden sonra unutmayın daima to infinitive getirilir. Nothing to tell. Söyleyecek hiçbir şey yok anlamında kullanıyoruz arkadaşlar. It's just some guy I work with. Şurada bir adjective clause oluşturmuş. Bakın, birlikte çalıştığım, birlikte çalışmak, work with, birlikte çalıştığım sadece bir adam anlamında kullanıyor ya da birlikte çalıştığım adamlardan biri anlamında kullanıyor burada. Burada işte guy'ı, o adamı niteleyecek who ya da that de kullanılabilirdi şu arada tabii ki.
Come on.
There's nothing to tell. It's just some guy I work with.
Come on. You're going out with the guy.
Nothing to tell. It's just some guy I work with.
Come on.
Come on, hadi sene, hadi ama. You are going out with a guy. Bir adam ile çıkıyorsun anlamında kullanıyor. Ya da işte dışarıya çıkıyorsun. Dışarı çıkmak değil de daha çok çıkıyorsun anlamında birlikte kullanıyor. Yani go out with, biriyle çıkmak anlamında kullanılır. Aynı zamanda go out bir phrasal verb'tir arkadaşlar. Dışarı çıkmak anlamında kullanabilirsin. Aynı date gibi, hani randevuya katılmak, işte randevu yapmak anlamında kullanabilirsiniz tabii ki.
You're going out with the guy. There's got to be something wrong with him.
There's gotta be something wrong with him. Şurada da güzel bir kalıp kullanmış. Bakın, modallar içerisinde değerlendirdiğimiz, çok kullanmadığımız bir kısaltma aslında. Şöyle. There have, there has got to be şeklinde kullanıyor. Yani has got to kalıbı melimalı anlamında kullanabilecek bir kalıp tabii. Ya da işte orada has got da has to da diyebilirdi tabii ki. Şimdi şöyle bir kullanım. Melimalı anlamında çeviriyoruz bunu arkadaşlar. Gotta şeklinde.
Yani bu has got to be şeklinde. Something wrong with him. Yani bunu şöyle de diyoruz. Unutmayın. Az önce belgisiz zamirleri sizlere gösterdim. İşte nothing ile birlikte. Burada something ile birlikte de bir sıfat tamlaması oluşturacaksa bakın something wrong. Yanlış bir şey diyor normalde. Unutmayın, sadece belgisiz zamirlere has bir özelliktir. Bunu ters çeviriyoruz sıfat tamlaması yaparken arkadaşlar. Yani şunu diyor. Mutlaka bir sorun olmalı. Onunla alakalı mutlaka bir sorun olmalı şeklinde kullanıyor. Yoksa sorun olmasa hani seninle çıkmaz anlamında kullanıyor. Onu demek istiyor tabii ki. Melimalı anlamında gotta be'yi çeviriyoruz.
So does he have a hump, a hump and a hairpiece?
Evet, burada biraz ironik yaklaşıyor. So yani yani does he have a hump? Hump burada kambur anlamındadır. Yani onun kamburu mu var? Ve a hairpiece. Collocation oluşturmuş sevgili arkadaşlar. Have a hairpiece. Yani peruk takmak anlamındadır. Yoksa peruk mu takıyor şeklinde.
Wait, does he eat chalk?
Wait, bekle. Bakın.
A hump and a hairpiece?
Wait, does he eat chalk?
Wait, bekle bir dakika, bir saniye. Does he eat chalk? Tebeşir mi yiyor anlamında kullanıyor. Hala kızın üzerine gitmeye devam ediyorlar.
Just because I don't want her to go through what I went through with Carl.
Evet, çok güzel bir kullanım yapıyor burada. Bir kere daha telaffuz etsin.
Does he eat chalk? Just because I don't want her to go through what I went through with Carl.
E, go through burada hani yaşamak, tecrübe etmek anlamında çevirmiş arkadaşlar. Şuradan başlayacaksınız bakın. Şöyle, what I went through with Carl. Carl ile yaşadığım şeyleri, şeyi, Carl ile yaşadıklarımı, şurada noun clause'u görebilirsiniz bu tarafta yaşadıklarımı onun yaşamasını istemiyorum şeklinde kullanıyor arkadaşlar. Go through tabii ki burada önemli bir kalıp. Yaşamak, tecrübe etmek anlamında yani kullanabilirsiniz.
Um,
Okay, everybody relax.
Okay, everybody relax. Tamam, herkes bir rahatlasın. Herkes bir gevşesin.
This is not even a date.
Tekrar telaffuz etsin.
go through what I went through with Carl. Um,
Okay, everybody relax. This is not even
This is not even a date. Even bile a date randevu. Bu randevu bile değil şeklinde kullanıyor.
a date. It's just
Ya da işte bu bir randevu bile sayılmaz anlamında tabii ki söyleyebilirsiniz.
two people going out to dinner and, and not having sex.
Bir daha telaffuz etsin.
This is not even a date. It's just two people going out to dinner and not having sex.
It's just two people. Bu sadece şudur diyor. Bakın şudur. Two people, iki insan going out to dinner, akşam yemeğine çıkıyor ve seks yapmayacaklar anlamında kullanıyor.
Sounds like a date to me.
Sounds like a date to me. Şöyle sounds like bir kalıp aslında, kulağa şu şekilde gelmek. Kulağa nokta nokta gelmek anlamında. Kulağa ne geliyormuş arkadaşlar? Bir date. Bakın ne? Bir randevu gibi geliyor diyor burada. To me demesindeki ifade de hani bana anlamında. Değil mi? Bana göre bana bir randevu gibi geliyor şeklinde kullanıyor. Burada da mesela özne eksikliği var, gördünüz mü? Konuşmalarda özellikle bu özneyi çok kullanmazlar. Az önceki cümle bu cümlenin öznesi konumundaki aslında.
All right, so I'm back in high school. I'm
I'm back in high school. Şöyle geçmişe gittiğiniz zaman sevgili arkadaşlar back in yapısını kullanabilirsiniz. İşte mesela şöyle diyor. Bir gün, işte bir gün demiyor da işte lisedeyim. Sonra anlatmaya başlıyor. Mesela siz de öyle kullanabilirsiniz. Lisedeyim. İşte sinemadayım. Geçmişi hatırlatıyor. Bakın back in zaten hani geçmişe getiriyor sizi. Bir gün işte lisedeyim, bir gün sinemadayım, bir gün ortaokuldayım, bir gün şu arkadaşımla buluşuyorum şeklinde kullanıyor burada da. Burada da lisedeyim diyor.
standing in the middle of the cafeteria,
In the middle of the cafeteria, kafeteryanın ortasında, middle ortasında, middle of yapısını kullanmış, nın ortasında.
and I realize I am totally naked.
<laughs> Evet, ben ve fark ediyorum ki I realize, fark etmek demektir. I'm totally naked. Tamamen çıplağım. Yani tamamen çıplak olduğumu fark ettim. Ya da fark ettim ki tamamen çırılçıplağım şeklinde.
Oh, yeah.
Oh yeah, evet diyor. I've had that dream. O rüyayı ben de gördüm şeklinde kullanıyor. Yani ben de o rüyadan gördüm anlamında. Collocation'ı görebilirsiniz. Bakın burada. Have a dream. Bir rüya görmek anlamında kullanabilirsiniz. Bu şekilde notlarınızı alın arkadaşlar.
Then I look down and I realize there is a phone
Then daha sonra I look down. Look down aşağıya, alt tarafa bakmak. Alt tarafa bakıyorum and I realize, fark ediyorum ki there's a phone. Bir telefon var. Yani aşağı baktığı yerde alt tarafında telefon varmış.
there.
Orada <laughs> telefon var diyor.
Instead of...
Instead of nın yerine mi diyor. İşte nokta nokta koymuş. Nın yerine mi? That's right diyecek şimdi. Kesinlikle aynen öyle şeklinde kullanıyor.
That's right.
Never had that.
<laughs> Sevgili arkadaşlar bakın. Monica da diyor ki ben o rüyadan evet görmemişim diyor. Şurada I've never had. Yok, ben o rüyadan hiç görmedim anlamında kullanıyor. Tabii farklı.
All of a sudden, the phone
Bakın all of a sudden. Genellikle suddenly kullanırız biz zarf konumunda ama bu uzatmış biraz. All of a sudden. Yani Sonra birden sonra birdenbire anlamında kullanıyor. All of a sudden şeklinde. The phone starts to ring. Telefon çalmaya başlıyor şeklinde kullanıyor.
Starts to ring. And it turns out it's my mother. Starts to ring. And it turns out it's my mother.
Evet, turn, turn out çıkmak anlamında. Hani ortaya çıkmak anlamında. Şöyle, it's my mother. Annem olduğu ortaya çıkıyor sonra anlamında kullanıyor. Ya da işte arayan annem şeklinde kullanıyor.
Which is very, very weird because
Which is very very weird. Weird garip anlamında, ilginç anlamında. Şöyle çok çok ilginçtir diyor ya da işte işin ilginç tarafı bu şeklinde kullanıyor. Çünkü şimdi telaffuz edecek. She never calls me. O beni hiçbir zaman aramaz. O beni hiç aramaz şeklinde.
she never calls me. Which is very, very weird because she never calls me.
Bir daha telaffuz. Hi diyor. Garip bir hi dedi. Bundan kesin bir şey çıkacak.
This guy says hello, I want to kill myself.
Çok güzel bir kullanım yapmış. This guy says hello. Bu adam, bu adam öyle bir hello diyor ki I wanna kill myself. Kendimi öldüresim geliyor anlamında kullanıyor. Gördünüz mü arkadaşlar ironiyi? This guy, bu adam says hello. Bu adam hello dediğinde aslında when bağlacını şurada koyabilir. Koymamış tabii ki. Kullanmamış. I wanna kill myself. Kendimi öldürmek istiyorum. Normalde şunu diyor. I want to. Wanna az önce gotta'yı burada kısaltma olarak göstermiştim sizlere uzun halini. Burada da wanna işte want to şeklinde tabii çevrilebiliyor. Kendimi öldürmek istiyorum. Ya da kendimi öldüresim geliyor.
You okay, sweetie?
This guy says hello, I want to kill myself.
You okay, sweetie?
Are you okay sweetie? İyi misin tatlım diyor. Sweetie tatlım.
I just feel like someone reached down my throat, grabbed my small intestine, pulled it out of my mouth, and tied it around my neck.
<laughs> Evet, uzunca bir cümle, güzel bir cümle kurdu.
Kill myself.
You okay, sweetie?
I just feel like someone reached down my throat, grabbed my
Şu feel like zaten gibi hissetmek anlamında kullanıyor. Şöyle diyor arkadaşlar. Şunun gibi hissediyorum. Nasıl hissediyorum? Birisi grab my small intestine. Small intestine ince bağırsak. Intestine bağırsak demektir zaten. Kalın bağırsak dediğiniz zaman da large intestine olarak işte genellikle söyleniyor. Onu da tabii literatürünüze katın arkadaşlar. Grab çekip çıkartmak anlamında. Şöyle işte çekmek, çıkartmak anlamında.
Aslında grab, pull'la birlikte daha çok kullanılıyor. Hani birisi işte ince bağırsaklarımı çıkar, ince bağırsaklarımı çıkardı. Nereden? Ağzımdan çekip çıkarttı anlamında tabii bir burada kalıp olarak kullanıyor. Birisi sanki ağzımdan girip ince bağırsaklarımı çekip çıkarmış gibi hissediyorum anlamında kullanıyor.
Small intestine, pulled it out of my mouth and tied it around my neck.
E, tie around şöyle dolamak anlamında, bağlamak anlamında, etrafına bağlamak, dolamak anlamında kullanabilirsin. Neye? My neck, boynuma. Yani boynuma dolamışlar gibi ve işte onu boynuma doladılar, dolamışlar anlamında o şekilde hissediyorum diyor. Az önceki cümleyle bağlantıyı devam ettiriyor.
Cookie?
Cookie bisküvi talep burada teklif ediyor.
Carol moved her stuff out today.
Carol moved her stuff out today. Stuff eşyalar anlamında genellikle çevirebiliriz arkadaşlar. Eşyalarını moved out yaptı. Çıkarttı anlamında. Carol bugün eşyalarını çıkarttı ya da eşyalarını taşıdı anlamında çevirebiliriz. Ayrılmışlar.
Oh. Let me get you some coffee.
Let me get you some coffee. Sana kahve getireyim, sana biraz kahve getireyim anlamında kullanıyor. Let'le birlikte hani şu kullanım vardır ya, işte let'le birlikte özne burada object pronoun grubuna giriyor ardından ve ardından fiilin yalın hali. Şu eylemi yapan ifade arkadaşlar. Let'in böyle bir kalıbı var tabii ki. Yani getireyim, edeyim, yapayım anlamında let bu şekilde kullanılmaktadır. Özel bir kalıptır tabii ki.
Thanks.
Teşekkürler diyor.
Ooh. Ugh.
No, oh, no, no, don't.
No, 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 don't. Yani hayır, hayır, hayır. Yapma, bırak anlamında kullanıyor. Don't, don't do this diyebilirdi ama demiyor. Tabii ki kısaltma yapıyor orada.
Stop cleansing my aura.
Cleansing arındırmak anlamında, temizlemek, arındırmak anlamında kullanabilirsiniz. Stop cleansing yani arındırmayı bırak, arındırmayı kes anlamında kullanıyor. Stop'ın kesmek, bırakmak anlamında olduğu zaman ardından gerund ifade aldığını biliyoruz. Burada da öyle gelmiş zaten. My aura. Auramı arındırmayı kes diyor.
No, just leave my aura alone.
Just leave my aura alone. Leave alone. Yalnız bırakmak demektir. Ardından da arasına da böyle nesne alır arkadaşlar. Neyi yalnız bıraktığınızı yazarsınız. Burada bir imperatif yapmış zaten. Sadece auramı yalnız bırak diyor. Leave alone'u unutmayınız. Okey, tamam mı? Şeklinde diyor.
Okay?
Ya da olur mu anlamında diyor. Tekrar telaffuz etsin.
Aura.
No, just leave my aura alone, okay? I'll be fine, all right? Really, everyone, I hope she'll be very happy. I'll be fine, all right?
I'll be fine. İyi olacağım. Tamam mı? Anladınız mı? Gerçekten şeklinde really ile birlikte bunu destekliyor. İyi olacağım gerçekten millet. Hey dostlar şeklinde kullanıyor. I hope, umarım, she'll be very happy. Umarım o da mutlu olacak diyor. Ya da o da çok mutlu olur anlamında kullanabiliyoruz. Hani dileklerde bu gibi durumlarda hani will future'ı kullanabiliyorduk ya, böyle bir özelliği de vardı will future'ın. Yine burada zaten onu kullanmış. Umarım o da iyi olur anlamında iyi dileklerde kullanabiliyorduk. Ecek acak anlamda çevirmenize gerek yok.
Really, everyone, I hope she'll be very happy.
No, you don't.
No, I
No you don't. Hayır, bunu istemiyorsun anlamında kullanıyor. No I don't. Evet, istemiyorum.
don't. To hell with her. She left me.
To, to hell with her. Onun canı cehenneme. She left me. Gördünüz mü arkadaşlar? İstemiyormuş gerçekten iyi olmasını. Canı cehenneme. Beni terk etti. Leave, left'e dönmüş. O beni terk etti.
And you never knew she was a lesbian.
And you never knew. Hiç bilemedin mi? She was a lesbian. Lezbiyen olduğunu hiç mi anlamadın yahu şeklinde kullanıyor. Lezbiyen olduğunu hiç anlamamış mıydın şeklinde kullanıyor. İşte know'u burada ne olarak biliyoruz? Biz bilmek anlamında biliyoruz değil mi? İşte farklı anlamları da var arkadaşlar. Bilmek, tanımak, anlamak şekillerinde de know'u kullanabilir. Çok yönlü bir fiil zaten.